Okul sezonunun başlamasıyla biz de startı verdik. Bilmeyenler için ben özel sektörde bir İngilizce öğretmeniyim. Öğrencilerime böyle minik hoş geldiniz hediyeleri hazırladım ve ilk derste onlara hediye ettim. Gerçekten mutlu oldular. İlk günden ders işleyen öğretmenler sevilmez. O yüzden çocuklara keyifle yapabilecekleri birkaç etkinlik çıkardım. Birlikte onları yaptık. Sonra şekerim düşünce böyle bir meyveli yoğurt yemek istedim. Eksi birde nöbetçiyim aynı zamanda. Derse giriyorum, nöbete iniyorum. Derse giriyorum, nöbete iniyorum. Sabahtan beri bu şekilde bir rutin vardı. Lavaboya gitmeye vakit bulamadım desem abartmış olmam gerçekten. Ayrıca şu an bu videoyu izlerken karar veriyorum. Gerçekten dolapta biraz böyle meyveli yoğurt saklamam gerekiyor. Şekerim düştüğünde yemek. Çok sevgili ablamız bize elleriyle sarma sarmış. Ders çıkışı toplantıyı beklerken bu sarmalar nasıl hayra geçti, nasıl hayra geçti size anlatamam. Arkadaşımla zaten bayıla bayıla yedik. Sağ olsun müdürümüz toplantıyı uzun tutmadı. Çünkü gerçekten yoğun ve uzun bir gün olmuştu. Hepimiz evlere dağıldık. Aslında aklımda taze fasulye pişirmek vardı ama tavuk soteye kısmetmiş. Tavuk sote yaptım. Sonra şöyle yanına biraz ayran ve jalapeno turşusuyla ve tabii ki Vampire Diaries eşliğiyle günü bitirdim.